Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Bugün çok garip bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Tabii ki de bugün sizlerle birlikte bu yer var ya. Bu yerin içine bütün yiyecekleri dökeceğiz. Sonra da bıçakla keseceğiz. Şimdi başlayalım. Sonra da bir şey deneyeceğiz. Anneannemizi alacağız. Buna koyacağız. Dök.
Uh-huh.
Şimdi korktum anneanne.
Mm-hmm. Yes. I'm listening. Something. Hmm.
Evet, şu an döküyorum. Bir tek domates kaldı. Ya da biz bunu kesmeyiz. İstediğim, kesmek istediğimiz zaman keseriz. Bakayım, ooo böyle olmuş. Şimdi burada biberlerimiz varmış. Yam. Hop. Koyamadım. Heh. Getirdim biberleri. Dökür. He. İki tane var. Hop. Koydum. Çok iyiyim. Evet. Anneannem sonra televizyon istiyor. Şimdi nerede yiyecekler var? Tabii ki buzdolabında. Şurada da sosisler vardı. Hatadım. Hiç yemek kalmayacak. Bütün yemekleri alacağım. Buzdolabında iki tane yemek var. Birisi tavuk. Diğeri de patlıcan. Tırmanmak basit. Evet. Çıkaramıyorum. Heh. Şimdi, şimdi sıra buzdolabına geçtik. Atıyoruz. Atamadık.
Ekmek. Evet, hiç aklıma gelmedi. Yam. Göremiyorum. Hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Sayılır. Çok kötü duruyorum. Oh, bunlar varmış ve sonunda gördüm etrafı. Bir tek bir tane patlıcanımız kaldı. Onu da da götürüyoruz. Bir sürü yemek oldu. Bu yemekleri ben taşıyacağım. Orada var sonuncu yemekler. Orada da ekmek var şurada. Bunları da alacağız. Mama ama mama olmasın. Bence ekmek de olmasın ya. Ekmek olmasın. Tamam. Yine önümü göremiyorum. Ama bayağı iyi duruyorum. Yakalayamıyorum. Heh. Yakaladım. Hop. Tamam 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 tamam. Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bence hepiniz T D oyun, bu I am Cat oyununu yükleyin. İsmi de I am Cat. İngilizce isterseniz İngilizce konuşanlar da izleyebilir. Yani ben I am Cat deyince anlarlar onlar. Çünkü ben İngilizce diyorum. Diyorum. Ondan dolayı bütün İngilizce olan olanlar bu çizdi, bu videoyu izleyince anlarlar ve I am Cat yazsınlar, yüklesinler. Gerçi bu gözlüklü bir oyun. İngilizce konuşanlar. Iy, kaldım. Uçuyorum. Uçuyorum. Uçan terim. Arkadaşlar uçuyorum. Ay. Ay, tamamdır. Neden ben her zaman öyle tırmanmaya çalışıyorum? Şöyle şöyle neden tırmanmıyorum ki ben şöyle şöyle. Yine patim sıkıştı.
Uh-huh.
Ee.
Mm-hmm. I'm
Hop. Nam. Nam iki tane kaldı. Hop. Ya düştü. Neyse alırız sonunda. Yemeklerden düştüm. Hayır hayır. Ben de yemek koluyordum az kalsın. Arkadaşlar bir kere bir tane videoda kendimi pişirtmiştim. Bir kere de pişirtmiştim.
Anneanne. Anneanne yemek yapıyorum. Yemeğin tadı nefis olacak. Kendimi pişirtiyorum. Anneanne senin için yapıyorum bunu. Sen, sen, çünkü sen çünkü her zaman tavayla ödüyorsun. Pişirtin termi. Hiçbir şey olmuyor. <gasps> Ay! Neler varmış oldu? Ne yapsak? <laughs> Buraya sonra atlayıp açmaya çalışırız. Hadi ya, az kalsın koymuştum. Şimdi başka ne olabilir? Yiyecek olarak. Bence başka bir şey olmaz. Bakayım. Oo! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oraya atlamaya çalışacağız. Ha! Atlayamadık. Tabak. Arkadaşlar, buz adında tabak olur mu? Bence çok saçma buz adında tabak olması. Hop. Buz adını kapatacağız. Tamam. O benim en sevdiğim arkadaşım. Uyan. Uyan, ben seni çok seviyorum. Uyan. Sen beni takip etme sakın. Beni takip etme. Beni takip etme.
She also.
Ya. Oh yeah. Babaanne bugün arkadaşlarımla birlikte, canım arkadaşlarımla birlikte seni uçuracağız. Tabii ki uçuramıyoruz şu an. <sighs> Oyunda babaannemizi hiç uçuramadık.
Hop. Evet. Uçuyoruz. Hayır, kaza yapıyoruz. Uçamıyoruz. Robot beni takip etme. Babaannemi kaldırdım. Çok iyi şekilde attım. Anneanneme helal olsun. Boynu kıramadı. Seviyorum anneannemi. Seviyorum. Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
You game fun for me.
Eee, nerede dedim. Bu sefer anneannemi tıraş etmeyeceğim. Bugün gardiyan videosu çekelim. Ama size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben bugün gardiyan videosu çekmeye karar verdim şimdi. O da gardiyan vid, vid oyununu gördüm. Bugün onun videosunu çekeceğim. Gerçi oyun bizde var. Patim yok oldu zannettim yine. Bazen oluyordu. Patlattım ben hem hem de bilmeseydim. Şey renk düştü. Robota takacağım bunu. Robota takamadım. Anneanne. Merhaba anneanne. Şakaya bakıyor. Robot mu anneanne? Baksana buraya. Oley.
Kafasını sallıyor. Evet, ev yine en sevdiğim fare oyunu bu da. Anneanne evi fareler bastı. En sevdiğim renkte fare yakalamaya çalışıyorum. Bu bir anlaşması olsun. Yani benim ismim. Ay! Yakaladım. Yam. Robot. Evi fareler bastı. Yardım et. Watcha. Bir tane fare yakalayacağım. Mami olsun. Hayır. Yakaladım. Yakalayamadım. Oha ne kadar kısa gitti. Yakaladım tamam. Anneanne. Ne? Ne ne fare? Çabuk al beni kuzen. Beni çabuk aldı kuzenle beni yapamayacağız. Yapamayacağız. Al beni kucağına hadi. Hadi niye?
Mm.
Hmm. Yemek. Yam. Dilendiğini demedim. Ne yapsak? Tırmanalım, bir şeyler kıralım.
Трошки.
Her zaman, her zaman ben bunları kırıyorum. Artık kırmamam gerek.
Трошки. You've got to for me.
Çek git.
You game fun for me.
Hey.
You've got to for me.
Uhu! Nasıl attım? Nasıl attım? Çok iyiyim. Nasıl onu oraya fırlattım?
You game fun for me.
Anneannemi taklit ettim. Masaj yaptım gibi. Ay.
Sıkıştım. Sıkıştım arkadaşlar. Sıkıştım. Tuttum ama. Hop. Korkuyorum. O kadar korktum ki yerimden oynadım. Al mama.
You've got to for me.
Kafasına dank diye vurdum. Hemen yere düştü. Aa, kafası yuvarlandı, bayıldı. Gerçek bayılma oldu.
You
Dang diye vuracağım. Dang. <laughs> Çok komik arkadaşlar değil mi? Dans sesi yapıyorum ya. Ne yaptım? Ter yüzümü soyuyorum.
You
Ter elimle vurdum. Dang. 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 Vurdum. Hadi hadi hadi. Tamam. Oh yeah. Balık. Evet. Anneannem sevdi miyiz arkadaşlar? Gözlüğü düşmüş anneannemin. Bakayım nasıl duruyor. Hmm. Bence kötü duruyor ya. İstemiyorum gözlük.
want it. I want it.
Tamam. Seveceğim atımı. Oh my god. Arkadaşlar kumanda elimde kaldı. Bak. Oh my god. Kumanda. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu dizem. Oh my god. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı ve bu videonun sonunda böyle bir düzen buldum. Siz de bu anı kaçırmayın ve hemen anneanneniz tam televizyonu açtığında üstüne atlayın şuradan. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun. Like atın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.